Seher adama Türkçe konuşmaya çalışıyor bagaj almamız için.
İki saat şoförü bekledik biz. Şey için, bagajı söylemek için donuyoruz ama adamı görünce çaresizlikten Türkçe konuşmaya başladım. Sonra gülme krizi tuttu. Adam da gülüyor.
Adam da gülüyor. Otobüsten indik. Şimdi Uber bekliyoruz. Check-in saati doğal olarak öğlen. Şu an saat altı ama güneş daha yeni doğdu. Umarım bizi alır otel. Şimdi de otelden çıkıyoruz kahvaltıya. Selam ver.
Ne? Hello.
Yavaş yavaş Mansur yavaş. Hasan
Hasan Şaş kim?
So listen, I'm a manager here in the hotel.
Kim? Oh, otel manager.
I'm the manager, yeah.
Yeah.
So today we have a free tour to see the papyrus, the lotus flower, because it's birthday in my hotel. We have a free car today.
Hı hı.
Hmm.
Hı, bugün için free car.
This is for free. Yeah. This is a papyrus season
Free car.
Evet, arabalar,
night.
Aa.
Uber'ler ücretsiz ya, neden?
Yeah.
Why?
Wow. Why?
Because birthday, birthday in my hotel, birthday.
Why free? Free, free day.
Birthday, birthday.
Zafer bugün bir
From the
Seni be, sen beni ara.
Koşarak.
Sadece telefonları buradan ayrılma. Ben geliyorum.
Yeni bir otel sabahından herkese günaydın. Otelimize geldik e, otogardan sonra. Hızlı bir geliş yaptık aslında. yedi yüz metre bir yoldu. Ama taksiyle gelmek istedik. otuz Egyptian Pound ödedik. Yani yirmi lira falan. Bize on ikiden önce check-in yapamayacağımızı söylediler fakat yaptık. Bize acayip odayı hazırladılar. Neyse, çok çok pis bir yer yine. Ben genel öyle yerlerde kalıyorum biliyorsunuz, ucuz diye. <laughs> Dediklerime gülüyorum. Böyle bir salat, böyle bir kahvaltı tabağı var.
Nar sosu, nar ekşisi.
Nar değil kanka, şey incir bu.
Fitcim. Ha, incir reçeli mi bu?
Hı hı.
Evet.
Ben salamlarımı kedilere verdim çünkü salam hayatta yemem burada. Saçım ne kadar çirkin olabilirse o kadar çirkin oldu ya. Güneşte kurumak zorunda. Ondan böyle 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 oldu. Favelayı andırıyor ama. Burası da böyle bir otelin çatısı. Her yere kaçak kat çıkmışlar. Aradan dereden odalar açılıyor başka binalara.
Okey.
Three big, six small. The big one, Cheops, second one, Khafre, third one, Mykerinos.
Okay.
Hı hı.
And we have six small pyramids, three son of Cheops and three queen of Mykerinos. And the Sphinx,
Thanks.
Sphinx.
Temple of the Sphinx. The area and panorama, from here to the panorama, five kilo. If you go up here, take photo. You can't go by walk, big area.
Hmm.
Hı hı.
Only camel, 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 horse, carriage. Because Giza, it's twelve kilometer desert area.
Okay.
After you finish, you smell the lotus flower and then near river and come back. The car for free.
Hı hı.
Okay?
Okay.
Okay.
Only pay the entrance fees and the camel and everything.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Yavaş yavaş Mansur yavaş.
Şu an Nil'in üzerinden geçiyoruz. Nil Nehri'nin üzerinden. Ee, Giza'ya gidiyoruz. Valla Nil Nehri bana bir heyecan, umut verdi. Nil yaşamdır ya benim için. Mezopotamya altı yüz yıl Mezopotamya altı yüz yıl uygarlık yapmış.
Nil bir yaşam tarzıdır.
Bu uygarlığa hayat vermiş, su vermiş bir nehir. Öyle değil mi?
Yes.
Bu adam da her şeye el sallamak istiyor. Bizim otelin menajeriymiş.
Seher. Yeah.
Ee, konuşamadım. Dikkatimi çok dağıtıyor bu. Sürekli soru soruyor ben video açınca.
Sini, don't worry.
Yes.
Be happy. Don't worry. Be happy.
<laughs> Çok heyecanlıyım şu an görmek için.
Doctor Ballo explain for you everything.
Hello.
He is a doctor for aromatherapy.
Hello. Hello, doctor.
Lotus flower, pure essence. I enjoy explain for you lotus flower, lavender, jasmine, everything.
Aa, enjoy. Thank, thank you so much. Otur istediğin yere.
I waiting for you here.
Bunlar bile çok ucuzken bu dolmuşlar çok çok daha ucuz, böyle bir elin parmağını geçmeyecek Egyptian pound kadar ederleri var. Bir yerden bir yere gitmek için. Bazı yıkık dökük binalar var. Bu çok dramatikleştirmiş oluyor şehri bence. Bir de kerpiç tuğla dışında dışlarını sıvamamışlar genel olarak. Bir yerlere bakın.
And if you put your finger like this, your finger touches the pyramid in your camera.
Ha.
Understand me?
Ay çok heyecanlandım valla.
Okay.
Inshallah, good day.
Ay ay ay.
İyi kalkış yaptın.
Çok Güzel, çok güzel, çok güzel. Çıldıracağım. Nasıl? Lezzet yemeden gitmeyelim dedik ve vallahi çok kötü bir yere geldik. Çünkü başka bir yer yok. Çok acıktık. Telefonlarımızın şarjı bitti ama güzel duruyor yani.
Ama bence tadı çok güzel. Patates kızartması çok güzel değil miydi? Yemek istemedim ama çok güzeldi tadı. Denetti ya.
Denedim. Sen, sen dedin mi? Öyle. Bakalım nasıl olacak. Bu humuslu tahin, falafel. Bu ne? Patatesli bir şey.
Bu patates. Bu da patates püresi.
Hmm.
Wait. And I need this video. You can follow me in the Instagram if you have it. Okay. You must be strong. I don't help you. Strong. Good. Perfect.
Wow.
I know what I have. Uh,
Vitamini orada.
what's your name?
My name is Selin.
Silly. And you?
Yes.
Seher. Seher.
Sahar.
Yeah.
Sahar is a beautiful name.
Arabian name. Yeah, yeah.
Yeah, Sahar. Celine.
Yes.
Aa. İsim ha? İsim yazıyor.
Ha, Arapça. An Ar- Arabian uh, language.
Aa. Name. Name.
That's this your this is
Oh.
Selin.
your name in us. Are you ready? You need to try?
Oh, excuse me, excuse me. Kremalı künefeymiş bu.
Ben beğendim.
Bunu da dene.
Güzel bu. Güzel.
Sağ. Hiç de tekin bir yer değilmiş. O downtown buysa kötünün kötüsü yani. Sağdan gideceğiz. Caddeye çıkalım yine.